Ee, ÖZDEBİR iki bin yirmi üç denemesine girdim. Yani biraz geç atıyorum videoyu. Çekmeye pek vaktim olmadı. Ee, T Y T iki bin yirmi üç ÖZDEBİR'e ÖZDEBİR bir denemesiydi. Yani fazla çalışmadığım halde iyi yaptığımı düşünüyorum. En azından benim açımdan böyle. Başlangıçta en azından kendimi görmüş oldum. Türkçeden dokuz yanlış, bir boşum var. Yani yirmi yedi yetmiş beş net falan yapıyor. Birinci soruyu yanlış yapmışım. Yani Türkçeyi kendim pek veremedim düşünüyorum ve dil bilgisinde eksiklerim var. Dil bilgisi çalışmadığım için dil bilgisinden yanlışlarım gelmiş zaten. Yani özellikle sürekli olarak cümlenin öğelerinden yanlış yapıyorum. Onlara bakmam gerekiyor. Sosyal okuduğunu anlamaya yönelikti. Yani benim için öyleydi. üç yanlış beş boşum var. beş boşun hepsini e, coğrafyadan bıraktım. Coğrafyada full bilgi odaklı sordukları için yani yapamadım. Bilmiyorum, coğrafyayı çalışmadım. E, tarihten iki yanlışım var zaten. Felsefeyi full zaten felsefeyi fullledim. Dilden bir yanlış var ama o yanlıştan hala neden yanlış yaptığımı anlamış değilim. E, matematik, matematik zaten benim en sorunlu olduğum ders. Matematik yani. beş yanlış yirmi beş boşum var. Ama denemeden sonra fark ettim ki yani oturup kendi başıma tekrardan sakince çözünce on beş ya da on beş on yedi net yapabiliyorum. Neden denemede yapamadığımı hala anlamış değilim. Fonksiyonlar özellikle. Yani onlara bir çeki düzen vermem lazım ya da bilmiyorum, herhalde düzenli olarak T Y T matematik denemesi çözmem lazım. Deneme alışkanlığı edinmem lazım. Bilmiyorum. Böyle matematik, fen. Fenden de üç yanlış on boşum var. altı yetmiş beş net falan yapıyor. Fen iyiydi ya. Fiziği biraz sıkıntıydı. Kimyası o kadar da kötü değildi. Biyolojiyi zaten ben hiç yapamıyorum. T Y T biyolojiyi hiç sevmiyorum. Bir doğru bir yanlışım var. Fen çalışmam gerekiyor. Özdebir'den toplam elli dört netim var. E, matematik bitirdi yani. Matematikten dokuz netim mi sekiz netim falan var işte. Ha, matematiğe ve şey, e, fene odaklanmam lazım. Yani bu denemeden anladığım kadarıyla gerçekten çalışmaya başlamam gerekiyor artık. Bir yerden başlamam gerekiyor, yoksa hayır, mezuna kalamam yani bir daha. Çalışmam gerekiyor. Daha fazla aktif olmaya çalışacağım. Daha fazla video atacağım. Kendime mo-, kendimi motive etmek amaçlı bu videonun sonuna, e, küçük bir video da bırakırım.
Siz de kanala abone olup e, takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.
Böyle mi ölmek istiyorsun? Muhteşem Tony Stark'ın son meydan okuması böyle mi olacak, söyler misin?